Herkese merhaba. Videomuzun konusu Reduction in Relative Clauses, yani sıfat cümleciklerinde indirgeme, sıfat cümleciklerinde kısaltma olacak. Bu konuyla ilgili çok fazla talep geliyor. Ee, arkadaşlar gerçekten ihtiyaç duyduklarını söylediler böyle bir videoya. Dolayısıyla e, bu konuyu aydınlatmak üzere bir çalışma yapacağız bu videoda. Başlamadan önce hemen şunu hatırlatmak istiyorum. Mobil nokta İngilizce Instagram sayfası da bana ait bir Instagram sayfasıdır ve oradan da İngilizce önemli ve güzel paylaşımlar yapıyorum. Mobil nokta İngilizce Instagram sayfasını takibe almayı unutmayın diyorum. Ayrıca bu videoyu da e, yorum yapmayı, bu videoya yorum yapmayı da, beğenmeyi de ve sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı da ihmal etmeyin. Şimdi reduction in relative clauses, sıfat cümleciklerinde reduction yani kısaltma. Reduced relative clauses, indirgenmiş, kısaltılmış sıfat cümlecikleri refer to, şuna atıf yapar. Yani şunu ifade eder. To the shortening of a relative clause, bir sıfat cümlecinin kısaltılmasıdır. Örnekler de yapacağız şimdi birazdan. Which modifies, ki bu sıfat cümlesi tanımlar diyor, the subject of a sentence, bir cümlenin öznesini tanımlar. Yani biz bir cümlenin öznesini tanımlayan bir sıfat cümleciği üzerinde reduction yapabiliyoruz. Reduced relative clauses, indirgenmiş, kısaltılmış sıfat cümlecikleri modify, tanımlarlar. The subject and not the object of a sentence, bir cümlenin ancak öznesini tanımlarlar. Nesnesini değil, indirgenmiş olanlar. Much like adjectives, sıfatlara çok benzer bir şekilde relative clauses, sıfat cümlecikleri also known, aynı zamanda bilinirler, bilinirler as adjective clauses, yani aynı zamanda adjective clauses sıfat cümleciği diye de bilinen relative clause'lar modify nouns, sıfatları e, pardon isimleri tanımlarlar. Şimdi ne demek istediğimizi örnekler üzerinde anlatacağız. The man lives in, a, in Seattle. Bizim esas cümlemiz şudur. Adam Seattle'da yaşar. Ha, biz şimdi ne yapıyoruz? Bu cümlenin öznesi adamdır. Biz bu adamı tanımlayan bir sıfat cümleciği getiriyoruz adamdan sonra ve fiilden önce. İşte buna biz relative clause yani sıfat cümleciği diyoruz. Dolayısıyla bunu adamın önüne koyacağız. Diyeceğiz ki Costco'da çalışan adam lives in Seattle, Seattle'da oturur ya da yaşar. Burada cümlenin öznesini tanımladı sıfat cümleciğimiz. Bakın burada ne yapacak? I gave a book, ben bir kitap verdim. E, to Mary last week. Geçen hafta Mary'e bir kitap verdim. Benim esas cümlem budur. Şimdi neyi tanımlayacağım ben? Neyi verdim? Kitabı verdim. Nesneyi bu sefer sıfat cümleciyle tanımlayacağım. Sıfat cümleleri e, ya özneyi ya da nesneyi tanımlar. Ve cümlenin öznesi ya da nesnesi mutlaka isim olmak zorundadır. Ve bunlar da ismi tanımladığı için isimleri sıfat cümleciğidir. Ve dediğim gibi reduction nesneyi tanımlayan değil, özneyi tanımlayan relative clause'larda yapılır.
Dolayısıyla ikinci cümlede şöyle oldu. Ben Mary'e geçen hafta bir kitap verdim ifadesi şuna dönüştü. Ben Mary'e geçen hafta e, evet Hemingway tarafından yazılmış ya da yazıla, yazılmış evet bir kitap verdim. In above examples, yukarıdaki örneklerde diyor, who works at Costco, Costco'da çalışan ifadesi modifies tanımlar e, or provides information ya da bilgi sağlar. About the man, adamla ilgili. Who is ki bu adam the subject of the sentence cümlenin öznesidir. In the second sentence, ikinci cümlede which was written by Hemingway modifies the object. Şu sıfat cümleci ise nesneyi yani kitabı tanımlar. The object book. Using a reduced relative clause, kısaltılmış yani reduction yapılmış bir sıfat cümlesi kullanarak we can reduce the first sentence. İlk cümleyi biz şuna indirgeyebiliriz. İşte şimdi cümle redakte oldu, kısaltıldı. The man working at Costco lives in Seattle. Ben o ilk cümleyi alayım. Ee, böylelikle ne demek istediğimiz daha güzel anlaşılsın. İki cümleyi yan yana koyalım. Evet. Ee, şöyle yapalım. Tamam. Şimdi bakın işte şimdi oldu. The man who works at Costco lives in Seattle ifadesi the man working at Costco lives in Seattle'a dönüştü. Yani şu ifadenin kısaltılmış hali working oldu. Peki burada neden who works at Costco'ydu da burada working at Costco oldu? Çünkü siz burada bütün bir cümle kullandınız. Bir sıfat cümlesi. Biz bu sıfat cümlesini indirge, indirgiyoruz, bir sıfat haline getiriyoruz. Yapan, eden anlamında. Dolayısıyla fiilden sıfat türetme eki de İngilizce'de ing'dir. Bakın bir sıfat cümlesini tek bir sıfata indirgemiş oluyoruz. İşte bunun adı reduction. E, ne oldu? Costco'da çalışan adam. Bu neydi? Bu da Costco'da çalışan adamdı. Ama burada cümlecikle, burada ise reduction'la yaptık bu işi. The second example sentence cannot be reduced. İkinci cümle ise re- redakte edilemez. Çünkü relative clause which was written by Hemingway. Çünkü Hemingway tarafından yazılan sıfat cümleciği bir nesneyi tanımlıyor. An object of the verb vermek e, fiilinin nesnesini tanımlıyor. Onu da tekrar buraya alalım. Ne demek istediğimiz daha da iyi anlaşılsın. E, evet, şuraya yapıştıracağım şimdi onu. Bakın işte redakte edemediğimiz e, cümle e, bu cümle. Şu cümle. I gave a book which was written by Hemingway. Çünkü buradaki sıfat cümlesi nesneyi tanımlıyor.
The second example sentence cannot be reduced dedik. Şimdi types of reduced relative clauses, e, indirgenmiş sıfat cümleciklerinin çeşitleri diyoruz burada. Şunu da renklendirelim. Relative clauses can also be reduced. Sıfat cümlecikleri aynı zamanda indirgenebilir. To shorter forms, kısa şekillere. If the relative clause, eğer sıfat cümleciği modifies the subject of a sentence, bir cümlenin öznesini tanımlıyorsa. Relative clause reduction, relative clause yani sıfat cümleciğinin e, kısaltılması, indirgenmesi, redakte edilmesi refers anlamına gelir. To removing a relative pronoun, to reduce, bir relative zamiri yerinden kaldırmak anlamına gelir. Bakın, an adjective, bir sıfat, person who was happy. Şimdi e, şöyle yapıyoruz. Person who was happy, mutlu olan insan. E, biz bunu, bu who'yu kaldırıyoruz. Dolayısıyla buna bağlı olarak was'ı da kaldırıyoruz. E, bizim söylemek istediğimiz şey nedir? Happy person. Burada reduction yaptığımızda biz sıfat formatı kullanıyoruz. Happy person, mutlu insan. Peki cümlecik olursa nasıl olur? Yani tek bir sıfata indirgemezsek man who was responsible for, sorumlu olan adam. Bakın bunu nasıl redakte ediyorum? Who'yu atıyorum, was'ı atıyorum. Man responsible for gene aynı anlamı veriyor. İkisi de bunların sorumlu olan adam demek. Peki bir edat cümleciği nasıl redakte edilir? Boxes that are under the counter. Counter tezgah, tezgahın altında olan kutular. Burada bir edatımız var, under. Ha, burada sıfat, e, relative clause'un zamiri that'tir. That'le yardımcı fiili atıyorum. Bakın, boxes that are under the counter neye dönüşüyor? Boxes under the counter. Tezgahın altındaki kutulara dönüşüyor. Burada da reduction gerçekleşti. Peki bir geçmiş zaman cümleciğinde nasıl olabilir? Buna bakıyoruz. Student that was elected president. Ee, öğrenci ki o başkan seçildi. Yani başkan seçilen öğrenci. Gene that'le was'ı atıyorum. Geriye ne kalıyor? Student elected president. Anlam gene aynı. Başkan seçilen öğrenci. Peki bir present participle, yani geniş zaman cümleciği ya da şimdiki zaman, present ikisi için de kullanılır. People who are working on the report. Rapor üzerinde çalışan insanlar. Who ile are'ı atıyorum. People working on the report kalıyor geriye. İşte reduction gerçekleşti. Bir sıfata indirgeme. Sıfata indirgemeyi nasıl yapıyoruz? Şimdi buna bakalım. Remove the relative pronoun. Bir kere relative zamiri yani who, which, that bunları yerinden kaldırın.
Remove the verb. Fiili kaldırın. Nedir? Genellikle bu be olabilir. But also seem ya da appear, görünmek anlamına gelen fiiller de olabilir. Ondan sonra place the adjective, sıfatı used in the relative clause. Sıfat cümlecinde kullanılan sıfatı before the modified noun, tanımlanan ismin önüne koyun. Zaten deminden beri de bunu yaptık. Örneklere bakalım şimdi. The children who were happy. Bakın sıfat cümleci şurası. Who were happy. Mutlu olan çocuklar played until nine, dokuza kadar oynadılar. In the evening, akşam dokuza kadar oynadılar. Ha, reduction yapıldıktan sonraki hali nedir cümlenin? The happy children. Bakın who'yu attım, were'ı attım. Geriye kalan sıfatı da ismin önüne koydum. Happy sıfat kelimesini. The happy children played until nine in the evening. Mutlu çocuklar akşam ne yaptılar? dokuza kadar oynadılar. Diğer bir örnek. The house which was beautiful. Güzel olan ev was sold, satıldı for three hundred thousand dollars, üç yüz bin dolara. Bakın şimdi indirgenmiş haline. Which'i attım, was'ı attım. Elde kalan sıfatı evin önüne koydum. Çünkü bu relative clause, şu relative clause zaten şu e, ismi tanımlıyordu. İsmi tanımlayan sıfat cümleciydi. Ben onu tek bir sıfat haline getirdim ve şurada beautiful'u alıp the beautiful house şeklinde ismi tanımlayan bir sıfat oluşturdum. Reduce to an adjective phrase. Peki sıfat öbeğine indirgeme nasıl olur? Relative pronoun'u kaldırın. Relative zamiri kaldırın. Fiili kaldırın. Place the adjective phrase, sıfat cümleciğini after the modified noun. Cümlecik olursa bunu sıfatın arkasına koyuyoruz bu sefer. Örnek. The product which seemed perfect in many ways. Ürün ki o birçok yönden mükemmel görünüyordu. Failed to succeed in the market. Başarısız oldu, failed to succeed. Pazarda başarısız oldu. Ben şimdi ne yapıyorum? Gene ürün diyorum. Which'i atıyorum. Fiili de atıyorum. Geriye kalan sıfat öbeğini alıyorum. The product perfect in many ways failed to succeed in the market. Bir örneğe daha bakalım. The boy who was pleased by his grades. Çocuk, erkek çocuğu ki o memnundu notlarından. Went out with his friends to celebrate. Kutlamak için arkadaşlarıyla dışarıya çıktı. Ne yapıyorum ben? The boy. Who ile was'ı atıyorum burada. Pleased by his grades. Notlarından memnun olan çocuk went out with his friends to celebrate. Peki edat cümle, edat öbeğine indirgeme nasıl? E, zamiri, relative zamiri atıyorum. Be fiilini atıyorum. Sonra edat e, tümleci, edat öbeğini, e, söz öbeğini, yani tek bir edat değil de ona bağlı kelimeler de var. Öbek o anlamda. Ne yapıyorum? Tanımlanan isimden sonra getiriyorum. Bakın örnek. The box which was on the table, ma, e, kutu ki o masanın üstündeydi, was made in Italy, İtalya'da yapıldı.
İndirgerken which ile was'ı atıyorum. The box on the table was made in Italy. Diğer bir örnek. The woman who was at the meeting, toplantıdaki kadın, spoke about business in Europe. Avrupa'da iş Avrupa'da iş hakkında, sektör hakkında konuştu. İndirgiyorum. Kadını tanımlayan sıfat cümleciğini şunu. The woman who ile was'ı atıyorum. At the meeting, toplantıdaki kadın, spoke about business in Europe diyor. Peki past participle, yani geçmiş zamana doğru indirgeme nasıl yapılır? Yine relative pronoun'u kaldırıyorum. Be fiilini kaldırıyorum ve ardından past participle'ı e, fiilin üçüncü halini tanımlanan ismin önüne koyuyor. Bakın, the desk masa which was stained, ki o lekeliydi, was antique, antik bir masaydı. Antika bir masaydı. Ha, ben which'le was'ı attım. Elimde stained kalmıştı. Masanın çalışma masasının önüne koydum. The stained desk was antique. The man who was elected, bir örnek daha, was very popular. Seçilen adam çok popülerdi. Who ile was'ı atıyorum. The elected man was very popular diyor. İşte reduction meselesi sıfat cümlelerinde ana hatlarıyla böyle. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ihmal etmeyin, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Başka bir videoda görüşmek umuduyla hoşça kalın.